İyi günler arkadaşlar. Bu videomda sizlerle birlikte Xiaomi telefonlarında Ezan Vakti Pro uygulamasının ayarlarına değineceğim. Öncelikli olarak uygulama içi ayarlar için şu kısma tıkladığımızda buradan bildirim ayarlarını ayarlayabilirsiniz. Onun haricinde vakitler için ayarlamaları buradan telefonun hangi vakitlerde sessize alınacağını, kaza takibini buradan yapabilirsiniz. Diğer kişiselleştirme ayarlarını buradan yapabilirsiniz. Onun haricinde uygulama ayarları için ayarlar kısmından uygulamalar kısmına giriyoruz. Buradan uygulamaları yönet diyoruz. Buradan da Ezan Vakti Pro'ya tıklıyoruz. Buradan bütün izinleri veriyoruz. Bildirimler için bildirimi aktif ediyoruz. Buradan kayan bildirimleri açarsak sol üst köşeden sürekli kayan bir pencere açılır. Bunu açmayalım. Ekran kilitli iken Ezan Vakti Pro'nun görülmesini istiyorsak bunu aktif etmemiz lazım. Seslere izin verme, diğer izinler burada. Diğer vakitleri aktif etme ayarları gene burada mevcut. Pil tasarrufunu buradan ayarlayabilirsiniz. Uygulamanın arka planda sürekli çalışmasını istiyorsanız kısıtlama yok veyahut pil tasarrufu kısmını seçebilirsiniz. Uygulamanın arka planda sürekli aktif olmasını istiyorsanız buradan otomatik başlatmayı aktif edebilirsiniz. Ve aynı zamanda burada pil tasarrufu kısmından kısıtlama yok veyahut pil tasarrufu kısmını seçmeniz gerekiyor. Bu şekilde uygulama arka planda sürekli açık kalacaktır. Aynı şekilde kilit ekranında görmesini istiyorsanız da buradan kilit ekranı bildirimlerine izin verirseniz sürekli uygulama açık olarak kalacaktır. Uygulamanın telefonu sessize alabilmesi için gizlilik koruması, özel izinler, rahatsız etmeyin erişimi, buradan da Ezan Vakti Pro'ya izin veriyoruz. Bu şekilde Ezan Vakti Pro telefonu otomatik olarak sessize alabilecek.